Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar, nasılsınız, İyisinizdir umarım. Arkadaşlarım, sorumuz üç D yayınlarının T Y T video destekli defterinden kaliteli bir köklü ifade sorusu. Arkadaşlar bunu eskiden sanki kurallıymış gibi veriyorduk ama artık vermiyoruz. Normal müfredat içinde yorumlayaraktan yapacağız. Buna kendine has bir kuralı bile vardı. Hatta şu an ben bile hatırlamıyorum, öyle söyleyeyim size. Ama mantıklı bir şekilde yorumlayarak soruyu çözeceğiz. Soruyu topluluğa attım. Tabi toplulukta iki şık arasında kalındı. D diyen oldu. E diyen oldu. Bakalım cevabımız hangisiymiş. Şimdi bakın. Demiş ki bana bu ifadenin sonucu aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç bir rasyonel sayı. Bu ifadenin sonucunu istememiş. Bu ifadenin sonucunu bulacaksın. Hangisiyle çarparsam sonuç rasyonel sayı olur diyeceksin. Bunu istemiş benden. Şimdi bakın yediden altı çıkardığınız zaman biri veriyor, gördünüz değil mi? Buraya dikkat edeceğiz. O zaman ben bir yerine kök yedinin karesi eksi kök altının karesi yazabilir miyim? Sağ, sağlamasını yaptığınız zaman yedi eksi altıdan bir geliyor, doğru mu? Ha, o zaman şu iki kare farkını açarsam o zaman ben bir yerine aslında kök yedi eksi kök altı çarpı kök yedi artı kök altı yazabilirim. Bakın dikkat edin. Şurası A ise şurası B ise A çarpı B dediğim değer bir geldi. O zaman ben A'yı yalnız bırakırsam A dediğim değer bir bölü B geldi. Hmm. O zaman şöyle yapayım. Bakın A dediğim değer bir bölü B. Peki benim A kimdi? B kimdi? Şurası A mıydı? Bakın şurası A dedim. Kök yedi eksi kök altı. A artı bir bölü kök yedi artı kök altı dediğim değer de neydi arkadaşlar? B idi. Peki ben B yerine ne yazabilirim? O zaman şöyle yapayım. B yerine bir bölü A yazayım. O zaman şuraya bir bölü A yazabilir miyim? Yani burası bir bölü A artı bir gelir. Aşağıyı payda eşitlerseniz değerli arkadaşlarım, A artı bir bölü A gelir. Bakın A'lar gider. bir bölü bir bölü A'dan A gelir. A neydi değerli arkadaşlarım? Kök yedi eksi kök altı idi. Bakın sonuç buymuş. Buranın sonucu ne geldi? Kök yedi eksi kök altı geldi. Ben bu kök yedi eksi kök altı ile altıyı ne ile çarparsam sonuç rasyonel sayı olur? Tabii ne ile çarpmam lazım? Eşleniği ile çarpmam lazım. Bunun eşleniği ne? Kök yedi artı kök altı. Cevap ne geldi? Edirne geldi. D şıkkını bulanlar mu- muhtemelen buranın sonucunu buldular. Sorunun kökünü tam okumadılar. Arkadaşlar lütfen soruların kökünü iyi okuyunuz. Özellikle T Y T'de soru kökünü yanlış okumaktan çok net kaybeden arkadaşlarımız olabiliyor. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.